Yarın sabah gidersin değil mi?
Akşam gidip ne yapacağım abi? Ama cenazeye katılmak istiyorum. 6 aydır çalışıyormuş bizde.
Allah rahmet eylesin. Çok da gençmiş. Onur, Şehrazat Hanım'ı geri dönmeye ikna ettin mi?
Hayır, konuşmadım.
Oğlum, niye çözemiyorsunuz aranızdaki meseleyi?
İnat abi. Aşık inadı.
Ha, iyi iyi. Aşk böyle böyle kuvvetlenir. Yalnız Şehrazat Hanım'ı kaybetmeyelim arkadaşlar. Kültür merkezi projesini bir tarafa bırakın, bin yapı için büyük kayıp. Bence ikna edin, dönsün işine.
İyi de bizim aramız bozukken ben iş konuşamam onunla.
Ya benim konuşmam da ne kadar doğru olur onu bilmiyorum.
Anlıyorum. Müsaade ederseniz ben konuşayım. Hem bu işin üç patronundan biri olduğuma göre.
Rica ederim Zafer abi.
İyi o zaman. Bir eşref saatine denk getirip ikna edeyim onu.
Yalnız Şehrazat çok inatçıdır. İkna edemezsen şaşırma.
Ben de ondan aşağı kalmam, merak etme. Var mı başka konuşacağımız bir şey?
Yok.
Peki.
Dün akşamki halinin nedenini bana açıklayacağını umuyorum Bennu.
Böyle bir zamanda mı?
Yani bir nedeni var, öyle değil mi?
Belli olmuyor mu?
Deniyorum o zaman.
Şu anda bunu konuşmanın zamanı değil.
Peki o zaman ben çok merak ediyorum diyemeyeceğim. Uygun olduğum bir zamanda açıklarsın, konuşuruz.